Cicaldau Fransa yolcusu. Okan Buruk'un kadro planlamasında yer almayan ve Sivasspor'a kiralık gönderilmesi gündemde olan Alexandru Cicaldau'ya sürpriz bir talip daha çıktı. Mustafa Muhammed'i satın alma opsiyonuyla kiralayan Fransız ekibi Nantes, şimdi de Rumen orta sahaya kanca attı. L'Ekip Lig bir ekibinin Galatasaray'la görüşmelere başladığını duyurdu. Aktarılan bilgiye göre iki kulübün anlaşma sağlaması halinde Cicaldau sağlık kontrollerinden geçmek ve resmi imza atmak için Fransa'ya gidecek. Galatasaray'ın son yıllarda yaptığı en büyük yatırımlardan biri olan yirmi beş yaşındaki oyuncu yeni hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başaramadı. Sarı Kırmızılılar Romanya milli takımında da düzenli oynayan genç oyuncunun bonservisi için Craiova'ya geçen yaz tam altı buçuk milyon euro ödedi. Oyuncudan zarar etmek istemeyen Sarı Kırmızılıların menajeri vasıtasıyla gelen teklifleri değerlendirmeye alacağı iddia ediliyordu. Bir diğer Rumen oyuncusu Morutan'ı İtalya Serie B takımlarından Pisa'ya kiralık veren Galatasaray'ın Cicaldau için de benzer bir formül izleyebileceği ve oyuncuyu kiralık verebileceği bildirildi. Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan Cicaldau, geçtiğimiz sezon kırk maçta beş gol dört asistle oynadı. Galatasaray'dan Suso bombası. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Ümraniye maçının ardından üç transfer hedeflerinin olduğunu söyleyen teknik direktör Okan Buruk'un sarı kırmızılı yöneticilerle bir araya geldiği öğrenildi. Okan Buruk alınacak kanat oyuncusunun on numara özelliklerine de sahip olmasını istedi. Bunun üzerine harekete geçen sarı kırmızılı kurmaylar Sevilla'da forma giyen İspanyol futbolcu Suso için teklifte bulundu. İspanyol oyuncunun menajeriyle de kontak kurulduğu ifade ediliyor. Piyasa değeri yaklaşık on milyon euro olan yirmi sekiz yaşındaki Suso için Sevilla'ya satın alma opsiyonlu kiralama teklifinin iletildiği öğrenildi. Suso'nun iki bin on sekiz yılı Aralık ayındaki piyasa değeri ise elli milyon euroydu. Sol ayaklı bir oyuncu olan tecrübeli yıldız sağ kanat dışında on numaralı mevkide de forma giyebiliyor. bir yetmiş yedi boyunda olan Suso beş kez de İspanya milli takımının formasını terletti. Yıldız futbolcu daha önce Liverpool, Almeria, Genoa ve Milan'da da forma giydi. Okan Buruk, Omar'ın biletini kesti.
Yeni sezon planlamasında düşünülmeyen Sacha Boey kadro dışı bırakılmış ve Galatasaray'ın Avusturya kampına götürülmemişti. Strasbourg'la yaptığı transfer görüşmelerinden sonuç alamayan Fransız oyuncu da bir ay boyunca Florya'da tek başına antrenman yapmıştı. Hazırlık kampını Omar El Abduli ile geçiren teknik direktör Okan Buruk ise birinci sağ bek olarak Leo Dubois'ı transfer ettirdi. Ancak ligin başlamasına birkaç gün kala hem Dubois hem de Omar sakatlanınca Sacha Boey'e şans doğdu. Yakaladığı fırsatı çok iyi değerlendiren yirmi bir yaşındaki futbolcu yükselen performansıyla hocası Okan Buruk'un gözüne girmeyi başardı. Yıllık dört yüz elli bin euroluk makul ücretiyle iki bin doğumlu Fransız sağ bekin Leo Dubois'ın yedeği olarak takımda kalmasına karar verildi. Bu şartlarda yabancı kontenjanı dolu olan Galatasaray'da Omar'a da yol göründü. Gözü için aldığı ilaçlardan dolayı vücudunda ödem oluşan otuz bir yaşındaki Norveçli oyuncunun sakatlık riskinin artması da bu kararda önemli rol oynadı. Galatasaray'a üç yüz elli milyonluk piyango. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunun sona ermesiyle birlikte sosyal medyadan Galatasaraylılara adeta veda eder gibi bir açıklama yapan, yeni sezona ise hayal kırıklığı yaratan bir performansla start veren Kerem Aktürkoğlu ile ilgili Almanya'dan ilginç transfer iddiaları geliyor. Alman basını Borussia Dortmund'da göreve getirilen yeni teknik direktör Edin Terzic'in Kerem Aktürkoğlu transferini çok istediğini iddia etti. Habere göre Alman temsilcisi yirmi üç yaşındaki oyuncuyu renklerine katmak istiyor ve bu konuda on beş yirmi milyon euroluk bir maliyeti göze almış durumda. Galatasaray'la iki bin yirmi altı yılına kadar mukavelesi bulunan Kerem Aktürkoğlu'na Dortmund'un yanı sıra birçok Avrupa kulübünün ilgisi olduğu da biliniyor. Ortaya koyduğu futbolla herkesin beğenisini kazanan Kerem, toplam elli bir maçta forma giydiği geçtiğimiz sezonu on üç gol on iki asistlik süper bir performansla noktalamıştı. Genç futbolcu Galatasaray'ın ligdeki otuz sekiz maçından otuz yedisinde forma giyerek de hocaların vazgeçilmezi oldu. Galatasaray'dan Cengiz Ünder hamlesi. Yıldız isimleri birer birer kadrosuna katan Sarı Kırmızılılar rotasını Milli Yıldız Cengiz Ünder'e çevirdi. Marsilya'nın Nantes'la oynadığı karşılaşmaya oyuna sonradan girip oyundan alınan Cengiz Ünder'le Marsilya'nın ipleri kopuyor. Galatasaray ve Cengiz Ünder'in yolları bir kez daha kesişti. Sarı Kırmızılı ekip uzun süredir milli futbolcuyu kadrosuna katmanın planlarını yapmasına karşın bir türlü amacına ulaşamamıştı. Ancak yeşil ışık yeniden yandı. Fransa Lig birde Nantes'ı evinde ağırlayan Marsilya'da altmış beşinci dakikada oyuna dahil olan Cengiz Ünder, teknik direktör Igor Tudor tarafından seksen dördüncü dakikada oyundan alınınca tepki gösterdi.
Büyük şaşkınlık yaşayan ve Tudor'a tepki gösteren oyuncu doğrudan soyunma odasına gitti. Tudor'la arası zaten açık olan Cengiz Ünder'in son olaydan sonra Marsilya'dan ayrılma kararını kesinleştirdiği öğrenildi. Bu sezon şampiyonluktan başka hiçbir şey düşünmeyen ve kadrosuna birbirinden önemli isimleri katan Galatasaray, Cengiz Ünder'i de satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Milli futbolcunun önceliği Avrupa'da kalmak olsa da Galatasaray'ın ilgisine olumsuz bakmadığı belirtiliyor. Ayrıca teknik direktör Okan Buruk'un da Cengiz'le bir görüşme yaparak plan ve hedeflerinden bahsedeceği ve transfer için ikna etmeye çalışacağı öğrenildi. Transfer sihirbazı Erden Timur da başarılı oyuncudan gelecek yanıta göre Marsilya ile masaya oturmak için Fransa'nın yolunu tutacak. iki bin yirmi beş yılına kadar Marsilya ile sözleşmesi bulunan Cengiz Ünder için Atalanta, Malinovski'yi teklif etti. Ancak Fransızlar takas önerisine sıcak bakmadı. Galatasaray'da hedef Jean Onana. Süper Lig'e üçte iki ile başlayan ve son olarak Ümraniyespor'u Bafetimbi Gomis'in son dakikalarda gelen şık golüyle geçmeyi bilen Galatasaray'da orta sahaya S O S veriyor. Sarı Kırmızılıların merkezini adeta tek başına sırtlayan Torreira'nın dışında dinamik olan tek oyuncu olarak dikkat çeken Mitchell'ın sakatlığı işleri bozdu. O bölgeye gelecek vadeden ve dinamo etkisi yaratabilecek bir futbolcu da almak isteyen Cimbom'da gözler Onana'da. Afrika Foot United Galatasaray'ın Jean Onana ile ilgilendiğini belirtti. Bordeaux'un Lig ikiye düşmesi nedeniyle zaten takımdan ayrılmak istediğini yönetime ileten Jean Onana son iki maçları ilk on birden de kesik yedi. Geçtiğimiz sezon Fransa birinci Lig'inde sergilediği performansla tam not alan Onana, ikinci Lig'de takımıyla sahaya çıktığı üç maçta yalnızca yüz yirmi altı dakika sahada kaldı.